Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Bakın yine bir yayında beraberiz. Şimdi şu an canlı oynanan bu maç Wuhan ve Beijing maçı. İddaa buna iki buçuk üst bile açmamış. Yani iki buçuk üstünü şimdi açtı, bak yoktu bu. Şimdi açtı daha ikinci yarı başlayınca. Bu maçta gol olmayacakmış gibi arkadaşlar bakın. İstatistiklere bakın. Bakın. İstatistiklere bakın. İki takımı da eşit gösteriyor. İki takımı eşit gösteriyor. Saçmalığa bakar mısınız? O zaman niye ev sahibine bir seksen sekiz oran veriyorsun? Şimdi bakın arkadaşlar. Size bir şeyi daha ispatlayacağım. İnanmayanlara kapak olsun. Sıradaki birinci gol şu koda göre. Arkadaşlar bakın. Dakika. Bunda net bir şey söylüyorum bak. Sıradaki birinci gol. Dakika elli, elli dört, elli sekiz veya seksen ya da seksen beşte gelecek. Sıradaki birinci gol. Şu koda göre böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Hani bunu niye söylüyorum sevgili kardeşlerim? Bunu hani sıradaki birinci golü kimin alacağını değil de farklı sitelerden oynayan kardeşlerimiz var. Sıradaki birinci gol hangi dakika aralığında olur diye bir seçenek var. Yabancı sitelerde. Oralardan oynayan kardeşlerim için böyle bir şey söylüyorum. Bu maçta yok ama Nesine'de de var o mesela. İşte şu dakikalar arasında kim kazanır diye. Bakın arkadaşlar. Buraları kapattılar yine. Sıradaki birinci gol ne demiştim? Bak dakika elli, elli dört, elli sekiz, seksen ya da seksen beşte gol gelecek arkadaşlar. Yüzde yüzdür. Kesinlikle şaşmaz. Dakika elli, elli dört, elli sekiz, seksen ya da seksen beşte gol olacak arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Bakın şuradan arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Hemen grubumuza gelelim. Dün neler yapmışız? Bakın. Full pakette asla boş olmaz arkadaşlar. Benim önceliğim burasıdır. YouTube'da reklamlar olduğu için. Gün gün, tarih tarih, üstündeki kupon numaralarına kadar aleme inat. Hani Photoshop diyorlar ya arkadaşlar. Ben orta ikiden terk bir adamım.
Benim öyle işlerle işim olmaz ve ben bir Ankaralıyım. Aradığında YouTube'daki ses tonunu duymuyorsan o zaman konuş. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Sevgili kardeşim, gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Ve size videolarımda ispatlıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. Ne olduğunu ne bittiğini, yani maçta ne zaman gol olacağına kadar bilgi veriyorum sevgili kardeşlerim. Gol olursa zaten ses gelir. Dakikasına bakarız. Yani evliya gibi dakikasını bilmeye gerek yok. Gol olacağını biliyorum, o yeter. Şimdi sevgili kardeşlerim bakın. Bende dört farklı sistem var. Bayrama mutlu girmek isteyen olursa birinci sistem aylık iki bin beş yüz lira. on beş ila yirmi oran arasında her gün üç adet kupon alırsınız. İkinci sistem sevgili kardeşlerim yıllık üç bin lira. Sadece beş yüz lira fazla vererek on bir ayı bedavaya getirirsiniz. Yıllık üç bin lira, yirmi ila otuz oran arası her gün üç adet kupon özelinizden alırsınız. Üçüncü sistem arkadaşlar dört bin lira, yine yıllık üyelik var. Orada da otuz ila elli oran arası her gün üç kupon özelinizden alırsınız. Ve o sistemde canlı kod formülünü de hediye ediyorum. Ücretsiz olarak. Dördüncü sistem yani full paket bu grup arkadaşlar beş bin lira yıllık canlı kod formülü, alt üst formülü, var yok formülü ve maç sonucu formülü burada hediye olduğu gibi elli ila üç yüz elli oran arasında her gün üç adet kupon paylaşılıyor. Sevgili kardeşlerim sizlere. Şimdi burada abi bu kadar kazanıyorsun, niye o zaman satıyorsun diyenler var. Bütün videolarımda söylediğimi bir daha söylüyorum. Tabi anlayana. İşim yok, gücüm yok, yükümü tutmuşum çok şükür. Yani insanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Mübarek Ramazan bayramına herkes mutlu girsin diye elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani taktik videolarımla yaptığım bazen kampanyalarla, indirimlerle size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben daha ne yapayım yani arkadaşlar? Bedelini ödeyen kazanır. Yok ben askerim, yok öğrenciyim falan filan diye bana yazmasın kimse. Öğrenciler ders çalışsın, askerler de askerliğini yapsın, ondan sonra konuşalım. Güzel kardeşlerim. Kimse beni yanlış anlamasın. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır arkadaşlar. Gün gün, tarih tarih boş gün olmadığını görebilirsiniz bu grupta. Maçımız ne durumda bakalım.
Evet, dakika elli bire gelmişiz. Sevgili kardeşlerim. Hani sizi dakika seksene kadar oyalamayacağım sevgili kardeşlerim. Ama söylediğim dakikaları hatırlıyor musunuz? Bakın. Ne demiştim? Sıradaki gol elli, elli dört, elli sekiz, seksen ya da seksen beşinci dakikalarda gelecek arkadaşlar. Bu dakikalardan birinde gelecek. Yani siz bunlara dakika gol seçeneğinden oynamış olsanız hepsine oranlar çok yüksek arkadaşlar. Hele hele farklı sitelerde daha da yüksek. Yani hepsine yüzer lira basmış olsanız beş seçenek yapar, beş yüz lira basmış olursunuz. Zaten en düşük oran zaten en düşük oran yedi sekiz oluyor. Yani her türlü kârda kalırsınız arkadaşlar. Yani artık sizlere şu formülü tamamen çözmeyin diye kimin atacağını da söylemiyorum. Hem vallahi hem billahi kimin atacağını da biliyorum yani arkadaşlar. Kimin atacağını da biliyorum. Ama ve lakin sizlere bunun formülünü söylemeyeceğim buradan. Yeter, yeteri kadar beğeni ve yorum gelmiyor çünkü arkadaşlar. Neyse. Buradan devam edelim arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu formülü yedi bin beş yüz lira. Skor formülü yedi bin beş yüz lira. İkisini bir alana on iki bin beş yüz lira. Sadece alt üst formülü iki bin beş yüz lira. Karşılıklı gol var iki bin beş yüz lira. İlk yarı karşılıklı gol var formülü hep yüksek oran biliyorsunuz. üç tane maçta hayatınız değişir. üç bin lira arkadaşlar. Bayrama mutlu girmek isteyenler varsa buyursun gelsin. Korner formülü yüzde yüz çalışan iki bin lira arkadaşlar. Korner formülü yüzde yüz çalışan yüzde yüz diyorum bakın arkadaşlar. Kimse bunu söyleyemez yani, yanlış anlamayın sevgili kardeşlerim. yüzde yüzdür yani. Ben de sistem böyle arkadaşlar. Sesimi duymadan bir merhaba demeden ön yargılı olmayın. Sevgili kardeşlerim. Demedi demeyin. Sesimi duymadan bir merhaba demeden ön yargılı olmayın. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, video ve yorumları beğenmeyi lütfen unutma. İçinden gelen yorumu da yap kardeşim. Ben sana her zaman lazım olurum sevgili kardeşim. Şimdi sizlere videoda sizi boğmamak adına bu videoyu durdurup gol geldikten sonra bakın elli dörtte gelmedi. Şimdi elli sekiz, seksen ya da seksen beşte gol geldikten sonra videoyu tekrar çalıştırıp golün dakikasını size gösterip videomu sonlandıracağım sevgili kardeşim.
Evet arkadaşlar. Deplasman ilk golü attı. Ama işte dakika altmışta geldi. Sevgili kardeşlerim. Bakın şimdi kod nasıl değişti. İkinci gol de diyor yani yetmiş beş yetmiş beşinci dakikada gelme ihtimali yüksek diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nesine dondu. Bakın. Ne yazıyor burada? Sıradaki birinci gol deplasman. Benim adım da Hüseyin arkadaşlar. Ne yazmışım buraya? Deplasman ilk gol. Bu işler böyle arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Her zaman söylüyorum ben bunu. Katılmak isterseniz sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Bu formüller basit değil arkadaşlar böyle. Oraya da kaydetmişim bakın. Yanlış anlamayın yani. Buyur. Cup diye geldi arkadaşlar. Bak burada ne yazıyor arkadaşlar? Deplasman ilk gol. Başka var mı kayıtlı kupon? Yok. Deplasman ilk gol. Buyur. Benim adım Hüseyin sevgili kardeşlerim. Siz de kazanmak isterseniz sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı böyle olağan dışı kuponlara sahip olmak isterseniz de full pakete gelmenizi tavsiye ederim sevgili kardeşlerim. Ön yargılarınızdan kurtulursanız, paranız hazırsa bayrama mutlu girmek istiyorsanız beklerim. Allah'a emanet olun. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Ve İsra suresi on üçüncü ayette diyor ki biz insanların kaderini çabalarına göre belirledik. Nokta. Allah diyor bunu, peygamber, evliya falan demiyor. Allah diyor, ayet yani. Sen çaba gösterirsen böyle benim gibi kazanırsın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize bak, bayramdan sonra zam gelecek bu sistemlere. Hepinize şimdiden hayırlı, mutlu ve bol bereketli bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizi seviyorum sevgili kardeşlerim.